Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Car Simulator iki devam ediyoruz uzun zaman sonra. En son yeni araba alacaktık. Onu size e, göstermiştim. Arkadaşlar bugün videomuz biraz uzun olabilir. Yeni araba için birazcık para da kasacağız. Hemen gitmeye çalışalım. Hemen ben bir araba galerisine gidiyorum. Arkadaşlar yine şu anda kayıt böyle bir siyah, böyle ışığı az çekiyor mu, parlaklık az. Onu çözemedim. Öyle bir şey var arkadaşlar. Onu yani ayarlayamadım. Geç en son Car Simulator iki videosunda öyleydi. Böyle rengi soluk nedense. Bu kayıt sisteminde sıkıntı var tabletin. Bilmiyorum ne olacak. Zaten galeriye de geldik. Arabayı stop edelim yani, olur olmaz. Şimdi bizim zaten alacağımız bu hızlı araba. Hangi görevleri yapsak? Arkadaşlar yıldızlı görevlerini ayarlayacağız bugün. Şu kaçış görevini bir yapalım ya. Kaçış görevleri bitsin artık. Ben hemen göreve gidiyorum. Arkadaşlar bundan sonra döner efsanesinde tamamen şu o parayı kasıp bitirebiliriz belki. Bilmiyorum. Yani diğer oyunları da oynayacağız. Uzun zamandır Hill Climb Racing falan da oynayamıyoruz arkadaşlar. Traffic Rider ve benzeri oyunlar. Yani araba oyunlarına devam edeceğiz. Özellikle Farz et ki çekeceğim. Ama bir döner efsanesi belki oynarız. Ve görevimize geldik arkadaşlar. kırk üç bin veriyor. Hemen yapalım. Oo, çok kötü. Oho, araba gitmiyor ki. Sıkıntı. Mecbur yeniden başlayacağız.
Sıkıntı. Hayır ya. Gene patladık. Ne yapacağız arkadaşlar? Bu görevi yapmayalım biz. Arkadaşlar ya başka görev yapalım. Otopark görevlerine başlayalım. Devam. Otopark görevi biraz yapmıştık. Belki de mecburen diğer videoda da alırız arabayı. Çok uzun olmasın. Zorluk yüksek bu arada görev. Kayıt da zaten dediğim gibi ya. Rengi soluk çekiyor. Bir renksizlik var. Kendi kendine oldu. Ben mi bir ayarıyla oynadım bilmiyorum. iki yüz elli abone olmak istiyorum arkadaşlar. Lütfen abone olmayı da unutmayın. Car Simulator iki sizin için çekiyorum. Okul zamanı. Sıkıntı bu arada. Bu görevden de pes edeceğim yani yapamazsam. Oha. Vay. Bayağı iyi olmuş bu görev. Uğraşılmış bu arada. Yeni güncellemede mi geldim bilmiyorum. Kontrol etmedim. Ama bir hata güncellemesi falan geldiyse güncelleyeceğim arkadaşlar. Eğer iyi güncelleme geldiyse gecikmeli de olsa çekeceğim. Güncelleme geldi mi kontrol etmem lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Oo. Vay. Bismillah. Çarpacak mı acaba? Sıkıntı sıkıntı. Sıkıntılı şu an. Buradan. Ya arkadaşlar bunu da bırakıyorum ben. Allah'ım düzgün yapacağımız görev yok şu an. Tüm görevler de bitmiş ya. Resmen. Şuradaki park görevine gideceğim arkadaşlar, işaretlenen. Hemen ben bir gideyim. Arkadaşlar oyunun beş dakikası görev bulmakla geçti yani. O derece. Görevimi bundan sonra önceden ayarlarım. Öyle başlarım videoya. Arkadaşlar lütfen abone olun. iki yüz yirmi üç aboneye düşmüşüz iki yüz yirmi beşten. Düşünün yani. Lütfen destek olun. Arkadaşlarınıza da söyleyin. Abone olan arkadaşlarım. Lütfen arkadaşlarınıza söyleyin. Onlar da benim kanalıma abone olsunlar. Amacım para değil bu arada. Sadece destek olmanızı istiyorum. Büyüsün kanalım ve herkesin görmesini istiyorum. Bu sayede bu oyunları görerek arka-, diğer arkadaşlarımız da bu oyunları oynamaya başlar. Ve yani daha iyi olur. Oyunlar üst sıralara çıkar. Amacım bu arkadaşlar yani.
altı dakika oldu yani göreve gidene kadar zaten. Ve artık bir otopark görevine daha geldik. Bakalım bu görevden ne çıkacak? Oo, buraya otopark yapmışlar. Keşke gerçekten böyle bir otopark olsa. Oo, bu görev bayağı değişikmiş. Yeni haritaya da bu, bu tür görevler gelse iyi olur. üç tane falan görev var. Bir de taksi görevleri var, o kadar. Yani ama taksi görevleri galiba Yenişehir'de iki binden aşağı vermiyor. Yani bin T L'den aşağı. Ve birincisi kolaydı. Birazcık geç kabul ediyor bu arada. O da iyi yani, hemen şak diye kabul etmesi iyi olmaz diye düşünüyorum. Araba gitmiyor ya. Bu arada arabalarda bir sıkıntı var. Zor algılıyor. Yani geri gitme şeyi çok uzun sürüyor. O, keşke şey sistemi olsa böyle bir yere yaklaşınca dıt dıt ötse, hani park sensörü daha iyi olur, gerçekçi olur yani. Otopark görevlerinde falan. Hız sabitleyici özelliği gelse de güzel olur bu arada. Çok hızlı gidiyor ya. Sıkıntı. Oo. Buradan nasıl çıkacağız biz? Videomuz uzun olacak arkadaşlar. Lütfen sonuna kadar izleyin. Belki beğenirsiniz. İnşallah beğenirsiniz. Ya oraya nasıl çarptım ben? Araba bu arada frene bastım, orada algılamadı. Tablette sorun var. Maalesef. Ha, burası kolay. Şimdi kolay deyip çarpacağım zaten de neyse. Belki çarpmam. Allah, çok hızlı gitti ha. Ama bu oyunun çok şey yavaş algılıyor. Ve tamamlandı. Da kaç bin liraydı ya? dört bin kaçtı unuttum. Şurada drift görev var, onu da yapayım da. Sonra bir gidip bakalım. Sürüklenme.
Kaç puan yapıyorduk ya? Acaba çarpınca kaç puan kesiyor? Puan komple kesiyordur herhalde. O stadyumdaki drift görevleri gibi değildir diye düşünüyorum. Bu oyunu oynayanlar bilir. Bu arada eğer abone olanlar lütfen yorumlara yazsın, isimlerini okuyacağım arkadaşlar. Ben de size abone oluyorum bu arada. Editler gel editler gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bu aralar editlerim maalesef telif yediği için çok fazla tel yani yapamıyorum düzgün editler, ama abone olursanız da gelmeye devam edecek. Ya kasamadık. Aynen, çok yavaş oynadım. Ben bir şuraya, ben bir hemen galeriye gideyim. Galerimize geldik. İnşallah para artık olur. Ve arabayı bir teste sokarız. Uzun videomuzda. dört yüz yetmiş yedi beyaz kalmış. Hemen ben kasıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerle beraber şuradaki otopark görevini de yapalım. Sizlerle beraber yapmak istiyorum. Video uzun olsa da önemli değil. Yani hemen paylaşırım. Zaten bu video yani bir gün sonra falan paylaşıyorum. Akşam üzeri çekiyorum. Arkadaşlar videolarımı okul zamanı daha iyi oluyor. Hadi başlat. Buraları geçsek keşke ya. Çok iki saat arabayı gösteriyor. Dur, çarpıyordum. Oğlum çok araba var. Nereye döndükleri de belli değil. Sinyal vermiyorlar ki de. Ee. Heh, tamam tamam, bir an kapak açılmayacak sandım. Hı, araba bir çöktü. Lastik mi indi, ne yaptı? Yo. Aa, heh, kabul etti. Kapı kapanmadı değil mi? Ya sıkıntı ya.
Beni bekle. Heh. Hadi hadi. Çık çık çık. Araba geliyor. Korktum. Korktum ya. Allah araba gel. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Ee, hadi hadi hadi. Nereye gittiğiniz belli değil Allah be. Uy, çarpacaktık ya. Hemen hızlıca gidelim süre bitmeden. Allah'tan kaldırımlara falan algılamıyor. Oo. O şeyi takacağız. Güzel. Hemen bu park görevleri de bitsin artık ya. Yavaş yavaş görevleri de bitireceğiz. Abone olursanız yani. Car Simulator iki videoları daha iyi olacak. Yani daha fazla gelecek abone olursanız. Car Simulator iki beğeniyorsunuz bence. Yani ama yorum yapmıyorsunuz. Yorum da yapın arkadaşlar. Yani videoları görün. Bildirimleri açın ki video geldiğinde size bildirim gelsin anında. Şimdi bu arada remo remorku taktık, daha iyi oldu arabamız. Şimdi uçalım. Audi çok iyi ya. Allah be, yerde geçtik Audi derken. Nereden gideceğiz ki? Oo, yayla çarpma. Hı, korktum. Ha, burada bir sıkıntılık vardı bu arada. Bu görev tamir olmuş mu? Bir bug'a giriyordu bu görev. Burayı bir türlü algılamıyordu. Çarpmayalım. Allah'tan çarpma sayısı iki. He. Bu arada süre gayet fazla yeter. Bunu da park edince tamamlanıyor. Ya remork ya. Ya hata yaptık. Direkt girmemiz lazım. Bir daha o remorku düzeltme özelliği yok. Sıfırlama falan. Yani zaten yine çok kolay olur da remorku da falan döndürebilseydik. Ya Allah be. Tekrar deniyoruz. Ya remork seni şimdi burada yani küstüm artık. Ya süre bitiyor. Ya nasıl olmaz? Allah'ım ya. Gitmiyor ki araba.
Te, şimdi o kadar uğraştık şeyi. Bir... Dönme o. Oyun bozuk bu arada. Allah kahretmesin. Kusura bakmayın. Ha Allah anasının gözü. Tövbe. Çarp. Aha. Görev ay gibi. Olacak mı? Arkadaşlar biraz sinirlendim, kusura bakmayın. Algılıyor da. Süre bitecek bu arada. Gitmiyor araba. Ha, sonunda ya. Oh ya, çekil ya. On Hala park etme görevi de bitmedi. Arkadaşlar bakın, o arabayı diğer videoda kesinlikle alacağım. Diğer videoda test videosu gelecek. Arkadaşlar bu şekilde ya. Birazcık sıkıntılı oldu görev. Sonraki videolarda görüşmek üzere.